Evet arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne köftesi tarifi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: 1 kilo veya 500 gram kadar dana kıyması, sizin isteğinize kalmış bir şey. 2 diş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 1 çay bardağı galeta unu, ekmek işi de olabilir, kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, isteğe bağlı kimyon ve 1 çay kaşığı da karabiber. Bunları güzelce yoğuruyoruz. İyice yoğurduktan sonra bir saat kadar üzeri kapalı streçli bir şekilde dolapta bekletebilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa sabahtan yoğurup akşam yapacaksanız akşama kadar da bekletebilirsiniz. Köfte harcımızı hazır ettikten sonra dediğim gibi dolapta akşama kadar dinlendirebilirsiniz vaktiniz varsa. Eğer vaktiniz yoksa bir saat kadar dinlendirmeniz de yeterli. Ben dana kıyması kullandım. Dilerseniz kuzu kıyması da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, köftelerimizi biz iki kişi olduğumuz için hepsini yapmadım. Siz dilerseniz kaç adet çıkıyorsa hepsini kızartabilirsiniz. Ben 8 adet, iki kişiyiz, 8 adet kızartmak istedim. Bu şekilde altlı üstlü. İsterseniz tavada, kızgın yağda da kızartabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde ızgarada yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz. Şimdiden deneyenlerin ellerine sağlık. Mis gibi koktu. Alt üstü olacak şekilde kızartıyoruz köftemizi. 1 kilodan bayağı bir çıkıyor. Eğer kalabalık ailesiniz 1 kiloyu hep pişirebilirsiniz. Ama dediğim gibi biz iki kişi olduğumuz için bu kadar bize yetiyor. Şimdiden herkese afiyet olsun.